Arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 4. çeyrek bilançosunu açıklayan iyi bir temettü şirketini inceleyeceğiz. Hem finansallarına bakacağız. Sonrasında teknik tarafta fiyatlamayı beraberce değerlendireceğiz. Bugün Borsa İstanbul nasıl kapandı, nasıl bir gün geçirdik? BIST 100 endeksine bakalım istiyorum. Bugün tarih 27 Şubat 2025. Borsa 100 endeksi günü 9741 puandan kapattı. Şuradaki yeşil çizgi 200 günlük ortalama. Son 3 gündür aşağıdaydık. Sonrasında tekrar üzerinde kapattığımızı, yani bugün Perşembe itibariyle 200 günlük ortalamanın üzerinde kapattı endeksimiz. Burada bir düşen trendimiz var. Dikkat ederseniz yukarıya doğru bir çıkış var. Trendin üzerine çıktık. Sonrasında day trade yapanlar, yani günlük işlem yapanlar akşam saatlerine doğru, seans kapanışına doğru pozisyonları kapattıkları için bir miktar geri çekilse de şöyle yakından bakalım. Trendin üzerinde kalmayı başardığını söyleyebilirim. Yarın da 28 Şubat, özellikle vadeli tarafta kontratlar kapatılacak ve pozisyonlar yeni kontratlara, Nisan kontratlarına taşınacağı için yine pozitif, yani trendin üzerinde kalacağız. Buradaki trendin üzerinde kapanış geleceğini tahmin ediyorum. Buradaki sarı çizgi 20 günlük ortalama. Yarın 20 günlük ortalamanın üzerinde kalacağımızı düşünüyorum. Kapanış yapacağımızı düşünüyorum. Ayrıca hacimin de yükseldiğini görebilirsiniz. Yarın endeksimiz buradaki düşen trendin üzerine kapattığı takdirde hedefimiz olan 10.276'yı kıracağımızı düşünüyorum. Önümüzdeki hafta ve Mart ayında 10.276 direncini rahatlıkla kıracağımızı düşünüyorum. Borsa İstanbul diğer piyasalara göre pozitif kapattığını görebilirsiniz. S&P 500'de şu an 200 günlük ortalamanın altında fiyatlanıyor, 5903 puanda. Henüz günü kapatmış değil. En tepede 6147'yi görmüştü arkadaşlar. Ne zaman derseniz tarih 19 Şubat'ta tepeyi gördü. O tarihten itibaren satış baskısının devam ettiğini görebilirsiniz. Aşağıda 5868 desteğine kadar gelebilir. Burayı test edebilir. Bugün olmasa da önümüzdeki hafta buralardan bir tepki alımı ben beklerim. Yani Nasdaq tarafındaysa en tepede 22.222 görmüştü Şubat ayında. O tarihten itibaren satıcılı seyri izliyor. Şu an itibariyle de günü düne göre %1.64 aşağıda. Teknoloji tarafında daha keskin bir düşüş var. Bitcoin tarafında da maalesef destekler çalışmıyor gördüğünüz gibi. Şubat ayından itibaren aşağı doğru düşüşün devam ettiğini görebilirsiniz. Alım için acele etmemenizi tavsiye ederim. 78 bine, yani 80 bin altına kadar çekeceğini düşünüyorum. Durum değişirse sosyal medyadan, yani X platformdan paylaşıyorum. Altın tarafında da durum aynı. Satış baskısı devam ediyor. 2840 dolara kadar çekilmesini bekliyorum açıkçası. Sonrasında tekrar bakacağız elbette. Ben bundan sonraki dönemde ağırlıklı olarak Borsa İstanbul tarafını pozitif gördüğümü, 6. aya kadar kademeli de olsa yukarı yönlü ciddi prim potansiyeli olduğunu söylemek isterim.
Dördüncü çeyrek bilançoya bakmadan önce Enerjisa'nın iyi bir temettü şirketi olduğunu ve düzenli olarak yatırımlarla, altyapı yatırımlarıyla sektörünün öncü kuruluşu olduğunu, ortaklık yapısı ve yönetim şekliyle örnek şirketlerden biri, öne çıkan şirketlerden biri. Her sene altyapıya ciddi anlamda yatırım yapmakta. Yatırım yaparak büyürken aynı zamanda düzenli temettü ödemeleri de yaptığını bilmelisiniz. Bir yıldır hisse taşıyanlar %2 kayıptalar. 5 yıldır taşıyanlar ise %936 oranında kardalar. Aynı zamanda her sene düzenli temettü ödemelerini de aldılar. Temettü verimi ortalama %7. Bu senede hisse başına 2 lira 44 kuruş temettü ödemesi yapacak. Dördüncü çeyrek bilançosunu değerlendirelim. Satışları geçen yılın %22 aşağısında. Brüt kârda ise %16 geçen yılın üzerinde. Esas faaliyet karı ise geçen yılın %28 üzerinde. FAVÖK'te ise %25'lik bir artış var. 2024 yılını 31 milyar 251 milyonda kapattı. İyi bir rakam. Net parasal pozisyonda ise 4,5 milyar zarar söz konusu. Geçen sene bu rakam 2 milyar 900'dü. Yüksek enflasyonun sonucu. Net dönem karında ise geçen yıl 6,5 milyarken bu sene 4,8 milyar zararla kapatmış durumda. Öz kaynakları geçen yılla aşağı yukarı aynı. Net borçta ise %10'luk bir artış var. Çeyreklik satışları gayet güçlü. FAVÖK'te de bir artış mevcut görebilirsiniz. Ama çeyreklik net karlara yansıtamıyor. Bunun nedeni yaptığı yatırımlar. Bir noktadan sonra arkadaşlar net kar üretmeye başladığı zaman net karlarda ciddi artışların olacağını aynı zamanda temettülere de yansıyacaktır. Yani eğer iyi bir temettü geliri istiyorsanız bu dönemde yatırım yaparak büyüyen şirketlere ucuzdan ortak olmanın zamanıdır. Fiyat kazanç oranı hesaplanamıyor çünkü zarar var. Firma değeri FAVÖK 3.66, piyasa değeri defter değeri ise 0.94. Şu an ederin altında piyasada fiyatlanıyor. Net borç bölü FAVÖK 1.42, faaliyetlerinin %41'i öz kaynaklarıyla, kalanı ise borç ile yapılmakta. %19.97'si halka açık durumda. Kar marjlarına bakalım. Kar marjlarının arttığını görebilirsiniz. Geçen sene %14'ün altındayken şu an güncel olarak %23'ün üzerine çıkarmış durumda. 2024 yılında FAVÖK'te de aynı artış mevcut ve net kar marjı da daha önce %2 zarardayken şu an itibariyle bunu %0.85'e çekmiş durumda. Yatırımlar olgunlaştığında kar marjları patlayacaktır arkadaşlar. Cari oran son çeyrekte 0.76 seviyesine düşmüş durumda. Kaldıraç oranı ise %58.58 oranında borç kullanmakta. Öz kaynak karlılığı şu an zarar durumunda. Geçmiş piyasa çarpanlarına bakalım. Ortalamaları fiyat kazanç oranı 7.14. Piyasa değeri defter değeri ortalaması 1.38. Firma değeri FAVÖK'te ise ortalama 4.74. Şu an itibariyle ortalamaların altında. En tepede ise 3.98 yaklaşık 4 seviyesine çıkmış durumda. Bir de fon pozisyonlarına bakalım. Geçen döneme göre fonlar pozisyonlarını %0.08 oranında azaltmış durumdalar. Ama daha önce 78 fon hisseyi tutarken şu an 81 fon portföyünde enerjisa'yı taşımaktalar. Bir de fiyat tespit raporlarına bakalım. Ortalama hedef fiyat 86.35 TL. Getiri potansiyeli %45'in üzerinde. Bir de tarih sıralamasına göre bakalım şöyle. 27 Şubat'ta yani bugün Alnus ve Integral'dan iki rapor eklenmiş durumda. Yıl sonu hedef fiyatı 89 Alnus'a göre, Integral'a göre ise 82 TL. Bir de teknik tarafta şirketimizi inceleyelim arkadaşlar. Enerjisa'nın teknik taraftaki fiyatlamasına bakalım. Şuradaki yeşil çizgi 200 günlük ortalama. Şu an 200 günlük ortalamaların üzerinde günü kapattığını görebilirsiniz. 20 günlük ortalamaların henüz altında. Yarın işler değişebilir. Takip etmekte yarar var. Burada bir düşen trendimiz var. Bu trendi kırdığı takdirde 64 TL direncine ve sonrasında 71 TL direncine gidecektir. Burada bir formasyon hedefimiz var. Yıl sonunda 106 TL'yi fiyatlaması mümkün, test etmesi mümkün. Burada yükselen bir trendimiz var ve bu trendin üzerine geldiğinde alım yapan yatırımcılar ciddi anlamda kar ettiğini görebilirsiniz. Şöyle basitçe bir örnek verelim. Trade amaçlı eğer hisseyi taşıyorsanız destek noktalarından alıp dirençlerde satarak yaklaşık %45 oranında kar elde etmeniz mümkün. Sonrasında tekrar bekleyip destek noktalarından alım yaparak hisse sayınızı da arttırabilirsiniz. Bu bir seçenekle bunu yapabilirseniz çok daha fazla kar etmeniz mümkün. Bugün 27 Şubat'ta destek trendinden alımlar geldiğini görebilirsiniz. Alım için doğru noktalar, şu destek trendini takip edebilirsiniz. Uzun vadede 3-5 yıl taşıdığınızda arkadaşlar, özellikle şurada eğer trade yapma şansınız varsa bunu başarabilirseniz hisse sayınızı artırarak bunu yaptığınızda 3-5 sene sonra, yani şirket olgunlaştığında, yatırımlarıyla karını arttırdığında yüklü miktarda temettü ödemeleri alabileceğiniz bir şirketiniz olur. Pek çok temettü yatırımcısı Enerjisa'ya kayıtsız kalacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Enerjisa Enerji'nin 4. çeyrek bilançosunu incelemiş olduk. Sonrasında ise teknik taraftan fiyatlamalarına ve trendlerine baktık. Burada paylaştıklarım asla yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece kişisel görüşlerimi paylaştığımı ifade etmek isterim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.